Migros Hemen'den ilk siparişini verenler kazanıyor. Sen de hemen siparişini ver, 100 TL indirim kazan. Maç keyfini katlayacak atıştırmalıklar dakikalar içinde kapında olsun diye.
Migros'tan söyle.
Okul ihtiyaçları sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. Tabletten akıllı saate, dizüstü bilgisayardan akıllı telefona, kulaklıktan yazıcıya, çeşit çeşit teknoloji MediaMarkt'ta. Siz de MediaMarkt'a gelin, okula dönüş döneminde ihtiyacınız olan teknolojileri keşfedin.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Maç heyecanına keyif katan Migros Hemen sunar.
Migros Hemen'in sunduğu Kasımpaşa Fenerbahçe maçını programından herkese merhaba. Milli araya veda ettik ve artık tekrardan Süper Lig diyoruz. Fenerbahçe zorlu bir Kasımpaşa deplasmana çıkacak. Biz de bu maçı konuşmak üzere sevgili Umut Öztürk'le beraberiz. Umut'cum hoş geldin.
Sen de hoş geldin Oğulcan.
Hadi bakalım Kasımpaşa Fenerbahçe maçını konuşalım.
Kasımpaşa Fenerbahçe maçına geçmeden önce sence Fenerbahçe milli aradan önce nasıl bir takımdı ve milli aradan sonra Fenerbahçe'yi nasıl bekliyorsun? Yani oyunundaki hangi eksik yönleri tamamlaması gereken bir Fenerbahçe var?
Daha iyi ön alan baskısı bekliyorum Fenerbahçe'den. Maçın belirli noktalarında bunun çok iyi yapıldığını düşünüyorum kesinlikle. Fakat hep söylediğimiz bir şey vardı. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si biraz daha geç ritme girecek. Bunu bekliyoruz. Daha yoğun bir takım haline bürünecek. Eylül ayını işaret ediyorduk. Artık o ay içerisindeyiz. Milli ara mutlaka iyi gelmiştir. Bir de sezonun bir dönemi var ki orayı da bekliyorum ben. Fenerbahçe'nin bay geçtiği haftanın devamı da milli ara. Yaklaşık 21 gün falan maç yapmayacak Fenerbahçe. Bu maç tekrarı olmadığı için negatif ama takım halinde çalışabilmek için de iyi bir dönem Fenerbahçe adına. Bence iki tane ivmelenecek bir kısım vardı. Bir tanesi de buydu. Dediğim gibi ön alan baskısını zaten caydırıcı bir şekilde başlatıyor Fenerbahçe ama bunu maçın ilerleyen dakikalarına doğru götürmekte biraz zorlanıyor doğal olarak. Yazdan çıkıldı, Avrupa maçları, lig maçları, takvim biraz yoğundu ama eminim ki biraz yükleme yapılmıştır milli arada kalan oyuncularla beraber. Ve aynı zamanda da Fenerbahçe'nin toplu oyununda da tabii ki belirli gelişmeler her daim bekleniyor. Bazı zamanlarda ritim düşüyor gerçekten. Bir En-Nesyri'nin ilk 11'e yerleşmesini bekleyen ciddi bir kitle var. Ben de onlardan biriyim. Herhalde son iki maç önünde de Nesyri'nin oynaması gerektiğinden ziyade oynamasını bekliyordum ama henüz fizik olarak hazır olmayan oyuncuları Jose Mourinho ilk 11'e atmıyor. Bunu anlamış olduk. Yani En-Nesyri bu şekilde, Oğuz Aydın bu şekilde. Bir Saint Maximin de o şeyi yaptı. Orada da enteresan, zaten Saint Maximin de benim beklediğimden daha iyi bir giriş yaptı. Hala beklenen seviyede değil ama o şekilde söyleyebilirim. Ve tabii ki hamleler de geldi. Şimdi Filip Kostic hamlesi, Amrabat hamlesi. Eminim bu iki oyuncu yine oyun yoğunluğunu yukarıya çekecek isimler. Özellikle ben İsmail ve Amrabat'ı beraber izleyeceğim ilk maçı büyük bir merakla bekliyorum. O merkez yoğunluğunu görebilmek adına. Ama Fenerbahçe'nin tamamen probleminin ritim olduğunu düşünüyorum. Maçın her noktasına bunu yayabilmesi olduğunu düşünüyorum. O da zaten zamanla takım birbirine alıştıkça, teknik adam mentalitesi takım aşılandıkça çözülecek şeyler.
Daha önceki programlarında sen Fenerbahçe'nin ön alan baskısı yapmasını çok zor görüyorum demiştin.
Hı hı.
Burada tek değişen şey Jose Mourinho'nun yüklediği kondisyonun bu haftalarda takıma entegre olması mı?
Artı takım oyunun kısalması, stoperlerin de devreye girmesi. İlk resmi maçlarla karşılaştırdığında Fenerbahçe'nin topla daha az oynamasının, daha az top kapmasının, pas arası yapmasının belli bir sebebi vardı. Rakibi top kaybına zorlayamamasının. Hatlar arası inanılmaz genişti çünkü. Stoperler çok geride kabul ediyordu. Aslında Fenerbahçe genel bütün takımıyla beraber biraz geride kabul ediyordu. Ve orada da hep şunu söylüyorduk. Efor anlamında örneğin işte Tadic, Dzeko, Saint Maximin ve Szymanski dörtlüsünün Szymanski dışında bir pres performansı beklemen zor. Bir tanesi mükemmel yer tutuyor Tadic ama Dzeko eforsuz doğal olarak. Saint Maximin o konuda biraz tembel. Nasıl çözebilir dediğimizde de bu dört oyuncunun alanlarını kısaltacak hamleler olabilir diye. Bek oyuncuları Fenerbahçe'de iyice devreye girdi. Kanat oyuncularını da geriye püskürttü rakiplerde. Ve en önemlisi bence Çağlar'ın başrol olduğu bir senaryoda iki stoper de Djiku ile beraber Çağlar da neredeyse merkez orta sahaya kadar basmaya başladılar. Alanya maçı bence bunun top noktasıydı. Yani özellikle Efecan mesela şurada topla buluştuğunda Djiku neredeyse rakip ceza sahasına kadar gidiyordu baskıya. Jayden Oosterwolde Cordoba ile her eşleştiğinde takip edip buraya kadar bastı. Bu hem rakip takımların pas alanlarını kapayan bir konu hem de rahat oyun kurmasını engelledikten sonra kapılan toplarla hemen kaleye gitmenin de bir başka yolu. Bu sebeple Fenerbahçe hem takım oyunu kısalttı hem de öndeki oyuncularımız pres yapmıyor olabilir ama onların en azından yerleşecekleri kısa alanlar bırakalımı mentalite olarak net bir şekilde sahaya yansıtmaya başladı. Bunun temel sebebi bana kalırsa bu sezon içerisinde bence üçlü düzende göreceğiz. Bunu her programda ısrarla söylemeye çalışıyorum. O zaman bence bu presi daha daha yoğunluklu 3 stoperle rakibi kendi alanına hapsettiğinde daha enteresan işler görebiliriz bana kalırsa.
Peki Alanya maçından parantezi açtın. Kasımpaşa'ya buradan bağlamak isterim ben de. Kasımpaşa Alanyaspor'a benzer bir takım mı? Çünkü Alanyaspor'un oynadığı futbol Fenerbahçe'nin epey güçlü özelliklerinin öne çıkmasını sağlamıştı.
Evet.
Kasımpaşa hangi alanlarda aslında tehdidi bol bir takım ve ilk 4 maçından ne gibi veriler elde etti?
Yani Alanyaspor çok fazla kalesinden pasla çıkmayı deneyen bir takımdı. Fatih Hoca da bunu söylemişti zaten. Hani bizim bir oyunumuz var. Fenerbahçe onu cezalandırır bilmiyoruz diye ama cezalandırdı Fenerbahçe ciddi anlamda. Yani ayağı bu kadar kötü bir kaleciyle ve stoper hattıyla o oyunu oynayabilmek biraz enteresan. Balkovec dışında topu çıkarabilen oyuncu yoktu neredeyse Alanya'da. Kasımpaşa biraz daha farklı bir takım. Kasımpaşa o pas konusunu biraz daha Haris Hajradinovic ve Aytaç Kara ikilisine bırakan bir ekip. Aynı zamanda da Fall, Ben Younes ve Nuno da Costa ile hızlı hücum hedefleyen bir takım. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Kasımpaşa çılgınca bir transfer süreci geçirdi şu son bir haftadır. Barak geldi, Brekalo geldi, Cafu, Kevin Rodriguez zaten biraz daha önceden gelmişti. Espinosa geldi. Muhtemel 11 tahmini yapmanın çok zor olduğu bir takım haline büründü. Mesela Barak en çok şaşırdığım hamle. Gerçekten abartısız söylüyorum. Direkt ilk 11 olmaz ama büyük takımlarda rotasyon kapatır Barak. Öyle bir ekleme bence Brekalo ile beraber. Mesela bir yandan da bu eklemenin ardından belki de Haris Hajradinovic ve Aytaç Kara ikilisi bozulacak. Bunu da bilemezsin. Ama Kasımpaşa çok fazla geride pas yapmayı hedefleyen bir takım değil. Ön hattına topu rahat bir şekilde en kısa sürede ulaştırıp oradaki yaratıcılıklar Aynı zamanda da geriden vurduğu uzun toplarla hızlı kenar oyuncularını klasik aslında bir Anadolu takımı vaziyetiyle hızlı bir şekilde vurmaya çalışan bir ekip. Nuno da Costa ve Fall'un dribbling becerilerini çok yüksek seviyede kullanmayı seven bir ekip. Bu anlamda da Fenerbahçe'nin savunma hattına yaratabilecek sıkıntılar var mı dersen evet var. Çünkü çok fazla önde karşıladığını söyledik son dönemde Fenerbahçe'nin. Özellikle oyun Saint Maximin'i, Tadic'i ortaya doğru gönderip beklerle genişletmek olduğunda Fenerbahçe iki stoperini çektiğinde bu iki alan fazlasıyla rakip takımların geçiş yapması için boş kalıyor. Oosterwolde bunu çok yansıtmıyor çünkü yani 90 metrede olsa tak diye yetişebiliyor. Orada farklı bir atletik meziyet var ama pozisyon anlamında söylüyorum. Bence bu maçta Kasımpaşa'nın bir numaralı kullanacağı kozu Fenerbahçe'nin savunmasının arkasına, özellikle Ciko Oosterwolde tarafına oynarsa Fall, oynamazsa başka bir kenar oyuncusuyla beraber sarkmak üzerine olacaktır. Aynı zamanda da diğer hücum partnerlerinin de hareketliliğini mutlaka tek bir kilit pasla, yaratıcı merkez oyuncularının kilit paslarıyla kırmaya çalışacak bir Kasımpaşa beklediğimi söyleyebilirim.
Fenerbahçe'de Osayi'nin de sakatlığından dolayı bu maçta oynayamayacağı açıklandı ve Mert Müldür Osayi nasıl iki farklı Fenerbahçe doğuruyor senin gözünde?
Savunma anlamında net güvenlik Osayi. Oosterwolde için söylediğim şeyin aynısı Osayi için geçerli. Osayi olduğunda Fenerbahçe bence daha rahat hücum ediyor. Bütün hatlarıyla beraber. Ferdi Osayi özellikle öyleydi. Şimdi Jadon da eklendi. İki tane uçak gibi bekim var baktığında. Ama Mert Müldür aynı savunma performansında görmüyorum. Bir hayli geride olduğunu düşünüyorum. Mesela Mert'in çok ciddi pozisyon alma problemleri var bence. Ya Osayi kadar atletik değil ama yine de kulvar kullanabilme becerisi var. Fakat geri dönüşlerde ciddi sıkıntısı var. Şimdi pozisyon almak yerleştiğinde bir sıkıntı. Ama geriye dönüş sıkıntısı ayrı bir konu. Cesur oynayan bir oyuncusun ama geriye daha iyi dönmen gerekir. Çünkü bu lig geçiş yapmayı kovalayan takımlarla dolu, özellikle büyük takımlara karşı. Mert Müldür ciddi anlamda bence savunma performansını düşüren bir bek. Ama hücumda da bir nebze daha yaratıcı olduğunu söyleyebiliriz. Yaratıcılık derken en azından Osayi mesela çizgiye indiğinde daha kötü tercihler yapabiliyor. Mert bir tık daha iyi tercihler yapabiliyor ama bana kalırsa benim nazarımda SM'min dışında konuşuyorum. Bright Osayi Samuel bu rotasyonda çok daha önde olması gereken oyuncu bana kalırsa. Bu sebeple orada bir sıkıntı var. Mesela Mert Müldür'ün bu maçta oynayacak olması bence Kasımpaşa kenarlarını cezbeden bir konu. Ben Younes enteresan bir oyuncu. Hem driplingde hem çalımla çok rahat adam eksiltebilen bir isim. Alan yakalarsa tıpkı Fall gibi cezalandırabilecek bir oyuncu. Yani her fırsatta dikkat edilmesi gereken bir ekip Kasımpaşa. Bir galibiyetle başladılar. Kağıt üzerinde nispeten kolay olan Hatay ve Adana Demir maçlarında galibiyet alamadılar vesaire ama hiç belli olmaz. Bu tarz maçlar, bu arada Fenerbahçe Kasımpaşa maçları da hep çok gollü geçer. İyi maçlar olur. Ben bu maçlara çok farklı bir şey beklemiyorum. Bence bol skor görebiliriz. Şimdi böyle dedim ya, gidip <laughs> 0-0 1-1 falan biter Allah bilir. Sami Hoca da kenarda yine olmayacak 7 maçlık cezasından dolayı.
Peki bol gol dedin. Gollerin atıcılarına geçelim. Bu maçta Edin Dzeko, Yusuf En-Nesyri tercihinde hangisi tarafındasın sen?
Artık yorum yapmamayı düşünüyorum <laughs> çünkü Nesyri diyorsun, Dzeko çıkıyor. Dzeko desem de muhtemelen Nesyri ortaya çıkacaktır. Yalnız ciddi iki oyuncu içinde bir şans var. Sadık Çiftpınar Omeriu ve Yasin Özcan oynadığında. Senelerdir böyle bu arada. Ben herhalde bir 6. kez falan Kasımpaşa maç önü çekiyorumdur Fenerbahçe için. Bu kadar sorunlu bir stoper ikilisi olup hiç bozmamak çok enteresan bir konu. Bu kadar takviye yapıp stoper tandemini hep aynı bırakmak bence yetersiz. Yetersizlikte bırakmak da garip bir konu. En-Nesyri ve Dzeko için çok önemli bir maç olabilir bu. Özellikle Sadık oynarsa. Bu anlamda da Fenerbahçe'nin yaratıcı hücumları, bol kenar ortası, ikisi de bence hava toplarında çok özel oyuncular değil. Kasımpaşa stoper attı. Omeru nispeten biraz daha iyi. Ama özellikle Kostić bu maçta denkleme dahil edilirse, diğer kenarda Tadic falan olursa Fenerbahçe muhtemelen bu stoper ikilisine bol bol orta açıp tehlike yaratmaya çalışacaktır. Genelde zaten sırf orta gol meselesinden ziyade Fenerbahçe bu iki oyuncuyu uzun oynayıp da ön alana yerleşmeyi hedefleyebilen bir takım haline bürünüyor. Fenerbahçe hücumlar için çok potansiyel ve iyi bir stoper ikilisi baktığında. Bu arada sol bekte de Kevin Rodriguez var. Benim hücum performansını beğendiğim bir oyuncudur Adana Demirspor'dan itibaren. Fakat oyun içerisinde ciddi agresiflikleri ve pozisyon kayıpları olan da bir oyuncu aynı zamanda. Eğer Dušan Tadic ile eşleşirse orada, ki muhtemelen öyle olacaktır, herhangi bir maç gününe kadar sakatlık vesaire olmadığı takdirde orada Fenerbahçe'nin ciddi bir kritik eşleşme avantajı olabileceğini düşünüyorum ve bu maçta kilit oyuncuların başında gelen isim de oynadığı takdirde Dušan Tadic olacaktır.
Tam onu soracaktım. Maçın kilit oyuncusu kim olur diye. Sen onu da cevaplamış oldun.
Ama bir şey daha ekleyebilirim kilit oyuncu özelinde. Az önce dediğimiz gibi yani transferlerin ardından Kasımpaşa'da nasıl bir merkez kurgusu olur bunu bilemeyiz. Ama Haris Hajradinovic ve Aytaç merkezde beraber başlarsa arkalarında da Sadiku oluyor genelde. Ya da belki de Fenerbahçe maçı olduğu için direkt düz bir 4-2-3-1 ile işte Gökhan Gül, Sadiku başlayabilir. Fakat ne olursa olsun Kasımpaşa'nın merkez profillerinin en zayıf özellikleri bana kalırsa bir tempo iki adam takibi. Bu sebeple Szymanski ve Fred'in daha mobil oyunları içinde bulunmaz nimet bir merkez aslında. İsmail ve Amrabat beraber başlamaz bu maçta. Onu çok fazla beklemiyorum. Fakat gerçekten tempo, oyun içindeki mobillik ve düzenli hareketlilik Fenerbahçe'nin oyununa çok net artı sağlayacak bir konu. Kasımpaşa gerçekten sahayı böyle üçe böldüğünde ortasından çok rahat pozisyon bulabileceğiniz bir ekip. Merkezinizin koşularıyla bulabilirsiniz. Şut imkanları da bulabilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi pozisyon alma konusunda sıkıntı yaşayan hava toplarında zafiyetli, adam kaçırmaya çok müsait, aldatıcı bir koşuya cevap veremeyen savunma partneri olan Kasımpaşa'ya da aynı şekilde santraforlarınızla ve iyi atıcılarınızla beraber sıkıntı yaratabilirsiniz. Ben Fenerbahçe'nin bu maçta orta anlamında, merkez anlamında çok daha avantajlı bir konumda olduğunu düşünüyorum.
Peki eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Senin bir sorun yoksa yok.
Benim bir sorum yok.
Tamam. Çok teşekkürler Umut.
Ben sana teşekkür ederim.
Çok sağ ol soruların için. Migros Hemen'in sunduğu Kasımpaşa Fenerbahçe maç önü programının burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sports Digital YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.
Maç heyecanına keyif katan Migros hemen sundu.